Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Yani katıklı olarak pes etmeyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim eskilerime dönüyoruz. Benim en güzel eskilerime dönüyoruz. Brawl Stars. Bayağıdır oynamıyorum. İzlemem düştü. Roblox başladım. Sonra da dayanamadım. Artık Brawl Stars'taki değişikliklerimi göstereyim. Gördüğünüz gibi Carly, Bull, Brock ve tabii ki de Carly. Bu kostümü aldım. Bilmem oldu. Sinirlenmem oldu. Evet de mi oldu? Çok terslik. Evet, terslik değil. Surge. Adamımın bu kral ya bu kral, ben bu kralı yaptım. Kral bu. Kral. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kral ne? <laughs> Bir dakikadır aynı şeyi konuşuyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bayağıdır Brawl Stars çekmiyorum. Brawl Stars'ımın yeni başlangıcına bakıyoruz. Değişiklikleri şimdi gördünüz böyle böyle. Kulübüme de bakın. Benim kulübüm değil ama. Oo bak bu kulübü bayağı beğendim. Herkes oynuyor en azından. Dur lan. Hani başkan nerede? Başkan tam oynuyormuş. Tamam arkadaşlar, tamam. Çok kötü bir başlangıç olduğunu biliyorum ama çok garip de bir başlangıç olduğunu biliyorum ama bir terslik var. Bekleyin. Videoma abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. 25 abonem oldu. İzlemelerim arttı. İyi gidiyoruz. Baş kurusu ben kapak fotoğrafını yapmaya başladım. Kesinlikle kapak fotoğrafı yapmaya başladım. Mesela bak bunu gördünüz mü? Ben kafa yaptım. Ama bir şeyi var. Bir gariplik var. Tuhaflık var. Bu videom var ya. Lülülülü. Ben bu videoyu yaptım. Evet, kesinlikle bu videoyu yaptım. Bu videoda bir tuhaflık var. İzlemem çok olduğu için bu arada teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarım bu. Dur hadi açıl. Hadi hadi heyecanladım. Diyor. Bu şu an çok garip bir şeydeyiz. Çağdayız. Bu ne diyor? Anlamadım. Anlamadım. Şuna kanalına bakacağım neyse. En garibi de bu. Kardeşim bir de 10 sene Allah yazmışım. Ayıp değil mi? Ayıp mı sizce de? Ben bilmiyordum. Hani hakikaten biraz garip geldi.
Evet diyorum. Tamam arkadaşım, sileceğim ve böyle asla hata yapmayacağım. Ve hemen videoyu silip telafi edeceğim ve böyle yaptığım için özür dilerim. Silsem mi? Sileyim. Bu bot. Bot valla. Aşırı garip videoları var. Hatta videoları derken iki videosu var. Bak bakalım. 4 yıl önce katılmış. 20 abonesi nasıl var? Allah aşkına 20 abonesi nasıl var? Gördüğünüz gibi bakın. Aa, 3 görüntüleme. Kim izledi lan bunu? Az önce bir sadece ben izledim. Ben de yazdım yorumlara. Hop. Jumpscare yok, merak etmeyin, merak etmeyin. Kendi videosuna beğenmiş bile. Bir soru işareti yazdım. Burada bir şey yok. Jumpscare falan yok. Türkçe, bunun Türkçesi bak araştırdım. Sen beni, dur bir dakika. Sen beni gül çiçeğim bakayım bak. Benimle dalga mı geçiyorsun? Türkçesine baktım. Benimle dalga mı geçiyorsun? Are you kidding me? Bak bu arıyı tıkla. 10 çizenme olmuş. Oyun kasıyor. Aman oyun kasıyor ne? İsmi de bir garip ha. Dur lan ismine bakacağım. Ya ismine bakacağım ya. Bunda da bir şey yok. Bir de durdurup hemen bakalım arkadaşlar. Evet videosu yani ismi böyleymiş. Öf içim ürper ürper. Benim en garip videom bu oldu bak. Benim en garip videom bu oldu. Bir de 20 abone benden daha 5. Oo, 5 abonesi düşük. Çok garip. Hı. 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 Ben bunu ne izledim? Oo, neyse. Biraz da YouTube'a bakalım neyse. Ben niye creepy şeyler izliyormuşum? Oo, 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 oo. Lan bu ne? Sonic X'e değil bu. Emoji. Çok garip. Çok garip. Çok garip. Aman hiçbir şey yok. Lan ben buna niye gideyim? Neyse Brawl Stars'ımıza gidelim. Çok oyalandık biliyorum. Neye girdik? Brawl Stars çöktü. Brawl Stars çöktü. Neyse boş ver, abartmaya gerek yok. Gerek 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 gerek. Hadi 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 hadi. Çok garip bir olay var ya. Sizce de bu ne? Bot mu bu? Böyle bu bot diyorlar. Böyle iki tane videosu olanlar ve garip garip bir şeyler yazıp siyah ekran koyanlar botmuş arkadaşlar. Hem adamın nasıl 20 abonesi var? 4 yıl önce katılmış. Ben bu adama niye abone olayım?
Tamam. Carly ile proluklar. Bak ben bu spreyi kazandım arkadaşlar. Sıkılmıyor ya. Çekil ya sen de. Bakın bunu kazandım. Hava atmayı yani hava atmıyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Bak bunu da yani yaptım. Güzel değil mi? Bence kötü. Şu an Carly ile kötü oynuyorum. Çünkü oyun kasıyor. Tamam güzel. Ben aldım. Öl. Carly ile sinirlenmeler. Sakin ol Carly, yapacağız. Niye bana geldi lan? Otomatik atış yaparsın öyle olur. Yaramaz şey. Evet değil biraz. Bayağı gelişmişim değil mi arkadaşlar? Ben bir tane daha Carly kostüm alacağım. Carly Pro'su poçtu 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 poçtu. Bomba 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 ki. Arkadaş olmayacağım. Çok kötü bir olay oldu. O bir daha olmayacağım, yeter. Yeter. Çok kötü bunun var. Şöyle arkadaşlar tekrar videomda alamam bak. Yani bir daha tekrar izlemeye yapamam çünkü arkadaşlar hata var. Bu günler günler önce oldu. İlk önce şöyle. Ben Poco ile oynuyordum. Tabii o adam da Poco'ydu. Sonra dedem tabii biraz bekliyordu. Adam biraz bekliyordu tabii. Ben de öldürüyordum. Sonra da onun canı çok az kalmış. Üzgün emoji attı. Ben de kıyamadım. Hiçbir şey yapmadım. Bir yük ona bıraktım. Kendime de bir yük kırdım. Sonra da korkak. Korkak. Sonra da beni öldürdü. O beni tam tersine öldürdü. Öyle bir gıcık kaptım ki. Bum bam bum bam bum bam. Dun dun dun. Neyse. Çok sinirim bozulduğu bir olay işte arkadaşlar. Bu hatayı bir daha yapmayacağım. Böyle adamları öldürüp bırakmayı yani şey. Neyse. Problem nasıldı? Şimdi Brock'la oynuyor. Brock, Brock. Brock, Brock, Brock. İşte böyle arkadaşlar. Çok bol finish video. Git, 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 git. Git, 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 git. Böyle olacak adamım. Ama az kalsın öldüremeyeceğim ben. Hadi kır kutuyu. Ben Brock'u 9. level yaptım. Şu ikinci yıldız gücü çok iyi. 4 mermi oluyor. Birinci yıldız gücü de iyi tabi. Mega X güçlülük. Kırılmadı. Ne kadar da güçlüsün Brock.
Ya he he he, ağlama bebek gibi Seko diyor. Pes etmek yok Seko diyor. Oh my god, oh my god, oh my god. Prolaşmayamışım mıyım? Prolaşmış mıyım? Power Surge! Surge gücü arkadaşlar. Surge, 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 surge. Yanım benim jida, benim de jumba, beleci beleguma, beleci gobumba. Surgeli proluklar, surgeli proluklar. Adamı ilk önce saldıracağım. Çünkü beni çok sinirimi bozuyor. Ama şu anlık yaptığım. Şu an yaptığım nobluk muydu anlamadım ama neyse boş verin. Ama Lola güçsüz olduğunu biliyorum. Git oldu. Tamam, bu sefer tam tersi oldu. Danadan değilmiyor. Git arkadaşım git. Allah'ını seviyorsan git. No bro bro bro. Hala çok yavaşım. Search. Oh, adam Allah'tan kısa menzil yaptı. Koş Surge koş. Adamım benim. Kralsın kralsın. Aynı izleyicilerim gibi kralsın. Siz her şeyimden daha iyisiniz. Oh. Adam olacaksın öyle. Öyle mi öyle pat pat yok. Öyle böyle çat pat yok. Durun bir dakika. Bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yok. Sadece bir küçük hata oldu arkadaşlar. Tamam, küçük hata oldu. Gördüğünüz gibi bu noob gibi oynuyor muyum? Uf, ses Stu'yla oynayayım. Stu'muz her zamanki gibi aynı, aynı, aynı. Siniriniz bozuldu değil mi arkadaşlar? Stu çok iyi bir karakter mi? Bana göre iyi. Stu'nun şeyini açacağım. Al, al, al. Bom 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 bom. Şöyle ultimi şunu kullanayım. Tamam, geri kullandım.
Git arkadaşım. Sinirleniyorum ama Stu. Öf ya, Poco ile uğraştık. Carly 23 yapmayacağım. <laughs> Carly gücü. Dun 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 dun. Carly'nin eskiden birinci aksesuarı arkadaşlar arkasına ateş bırakıyordu. Onun yerine mermisini öyleymiş. Sizce böyle iyi mi? Söyleyin arkadaşlar, iyi mi? Yani iyi olmuş. Biraz boş beleş aksesuar gibi geldi ama birisi kovalayınca o aksesuar koyduğumuzu kurtuluruz. Oğlum. Carly! Ya biraz videoda garibim. Videoda garibim. Rock Station, rock gücü. Vur, vur. Güçlü kazmalı şey. Carly çok güçlü bir karakter. Carly. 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 Bu adam niye yük kırmıyor? Bu benim. Canımı doldurmalıyım, evet. Korkuyorum. Ultisi dolursa bittik. Şundan kurtulmak istiyorum. Eyvah. Ya mermim dolmamıştı da onun içinde. Evet, kesinlikle onun içinde. Neyse, 6 kupa kazanmamız iyi oldu. 20 kupa Carly. 20 kupa Carly. 20. 20 hadi deyin arkadaşlar. 20 kupa Darly. Darly dedim mi? Kötü Carly. Kır, kır. Siz onları kırın, bravo. Tamam, bu 5 5. <laughs> Kötü oynadın arkadaşım. Bunun aksesuarı Allah'tan ki basma aksesuarı değilmiş. Bu benim. Anladın mı? Benim bu. Ana niye öldü lan bu? He tamam. Tamam. Burada iyi. Güvendeyiz. Güvendeyiz değil mi?
<laughs> Şapşal. Nope. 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 Hop. Gördün mü? Spreyimden korkacaksın kardeşim. Çok sinirli gözüküyor. Öyle adam akıllı olacaksın. Hadi hızlan. Oo, tek attım. Biliyordum orada olduğunu zaten arkadaşlar. Sinirlen. Gel lan buraya. Karli gücü. Sen git oradan. Hop. Salih şimdi adamım sinirlendi. 8 bit varmış. Bu benim. Bu benim. Yeter. Scarlet sinirleniyor. Dönüyor. Süp. Tamam bu geçti. Tamam tamam. Sinirlen bir de Carly, tamam süper. Süper. Carly, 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 Carly. Pardon arkadaşlar, çok delirdim. 20 rütbe Carly. Kar, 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 Carly, li, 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 li. Carly ile böyle adam akıllı olabilirsiniz arkadaşlar. Sizce de iyi değil mi? Şöyle, şöyle, şöyle. Hayır. Sinirlen Carly. Merak etme Carly ya, sorun yok. Carly gücü. Ah no, this is oh my. Aha! Neyse boş ver. Oh. Morali bozulmaya gerek yok Carly. Morali bozmaya gerek yok. Kır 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 kır. Hop 17 dakika. Run. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Yok yoksa saklanabilirsin ama kaçamazsın. He yok yok öyle değildi. Benim nerede olduğumu bilmiyorum. Sinirlen Carly. Sinirlenmek ciddilik bir şey değil. Dın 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 dın. Bak ona gelirsem o bana kaçacak.
Oradaymış. Benden ulti doldurmaya çalışıyorsun he? Tamam git oradan git. Tabii gitme mi diyoruz? Çünkü... Oy! Dun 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 dun. Two, 3, 2, 1 time. Giriş abonesi gibi. Den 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 den. Skorli. Sonra göreceksin. Ben çünkü seni her zaman seviyorum. Çünkü sen en iyi şeysin. Karlı gücü adına. Adam bulacaksın öyle. Gideceksin öyle. Kaçamayacaksın öyle. Uğraştığıma pişman oldum arkadaşlar. Ay biraz şurada ya. Carly, iğrençler, Brax. Gül gül sen gül öyle kolay kolay Carly efendim, sen daha öyle kolay kolay güleceksin de İşler şu an çok zor bana göre, sen tür ben sinirlen. Yeter. Seni sevmiyorum. Gideceksin yoksa vallahi çok kötü. Kır. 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 Böyle gidecek. Çünkü Seko baba. Serkan. Seko diyor öyle ki kolay kolay pes etmeyecek. Öyle kolay kolay pes etmeyecek. Öyle kolay kolay pes etmek yok. Yok. <laughs> Ah, sakin ol Serkan, sadece Carly'yi 10 yıl yani 20 rütbe yapmak isteyen bir çocuğum. Oyunun atmasından bıktım. Video bitiriyorum arkadaşlar. Carly gözünüzün önünde 20 rütbe yapacağım. Cam! Ham! <laughs> Yaptım, yaptım. Sizin sayenizde arkadaşlar. Can yapacağım. Seko diyor pes etmez. Siz arkadaşlar şanssızlıktan daha iyisiniz.